Laboratuvar çok sessizdi. Makinelerden yumuşak bir ışık yayılıyordu. Küçük düğmeler yavaşça yanıp sönüyordu. Altı genç metal bir masanın etrafında duruyordu. Elif garip cihaza dokunuyordu. Deniz onun yanında duruyordu. Sık sık birbirlerine bakıyorlardı. Maya ve Kerem gülümsüyordu. Emre ve Selin teknik notlara bakıyordu. Her yüzünde bir merak hissi vardı. Laboratuvardaki atmosfer ciddi bilim ve neşeli dostluk.
Bu ayarları doğru yapmazsak patlayabilir.
Patlaması olası ama heyecan verici.
Yakındaki bir bilgisayardan hafif bir bip sesi geldi. Işıklar bir an titredi. Ekrandaki ışıklar hızla yanıp sönmeye başladı. Emre son bir kadranı sabit bir elle çevirdi. Ekranda tek, parlak bir çizgi belirdi. Herkes nefesini tuttu. Aniden parlak bir ışık patladı. Işık bir kapı gibi açıldı. Portal doğmuştu. Odanın renkleri değişti. Derin mavi, canlı mor, yumuşak yeşil. Etrafında küçük elektrik dalgaları dans ediyordu. Parlamalar duvarlara ve yüzlere çizgiler çizdi. Herkes hayretle donup kaldı.
Vay be, gerçekten çalıştı.
Tam bir bilim kurgu filmi gibi.
Portal uğulduyor. Motorun nazik vızıltısıyla garip ve güzel bir ritim. Elif bir anda Deniz'in kolunu yakaladı. Onlar yaklaşırken diğerleri güvenli bir mesafeden izledi. Korku, merak ve güçlü bir macera kıvılcığı. Uğultu daha yumuşak, daha davetkar hale geldi. Karar kelimesiz verildi. Bu hepsi için bir yolculuktu. Deniz ve Elif portaldan birlikte geçtiler ve etraflarındaki dünya anında değişti. Farklı bir zamanda, farklı bir yerdeydiler. Işıktan yollar, binalar göğe zarifçe kıvrılıyordu.
Seni bu kadar düşündüğümü hiç fark ettin mi?
Bilmiyordum ama iyi ki söyledin.
Basit bir el tutuşu artık inanılmaz derecede önemliydi. Yumuşak bir rüzgar, çiçekler gibi tatlı bir koku taşıyordu. Dünyalarının renkleri sıcak pembe ve parlayan altındı. Nazik, organik ışık, yumuşak gölgeler. Yıldız ışığından ateş böcekleri gibi. Sahne, yakınlığı artıran yumuşak bir parıltıyla sarılıydı. Kamera, duygularındaki küçük değişimleri yakaladı. Şehir, büyüyen bağlantılarını yansıtıyordu. Odak, aralarındaki boşluk ve bakıştaydı. Önceden duyguları havada asılı bir soruydu. Şimdi bir kesinlik. Artık yeni bir ortak yolun eşiğindeydiler. Portal, savunmasızlık için güvenli bir alan sundu. Zamanları sona ererken netlik kazanmışlardı. Yeni buldukları netliği geri götürmeye hazırdılar. Ellerini biraz daha sıkı tuttular. Her kare sevgi ve umut renkleriyle boyanmıştı. Uzakta, hafif bir çağrı gibi, kısa bir yürüyüş ama her şeyi değiştirdi. Sessiz ve huzurlu bir dünyada büyük ağaçların gölgesinde oturuyorlardı.
Sana ne kadar güvendiğimi hiç fark etmemiştim.
Seninleyken her şeyi daha iyi anlıyorum.
Mavi sis duygularını görünür kılıyordu. Sözler netlik getirdi, bağları güçlendi.
Kamera en küçük duyguyu bile yakaladı. Minimal hareket, sözler başrolde. Onların sahnesi enerji ve eğlence patlamasıydı. Müzik akılda kalıcı ve ritmikti. Her düğme farklı renkler saçıyordu. Kahkahaları bulaşıcıydı. Küçük, mutlu havai fişekler gibi. Ağır çekimde doruk komedi ritmi. Sorun çözmek bir dans gibiydi. Zamanlar farklıydı ama duygular evrenseldi. Her çift kendi dersini yaşıyordu.
Ve biraz heyecan kattı tabii.
Dünyalar arası geçişler pürüzsüz ama belirgindi. Hepsi aynı güzel dersi öğrendi. Portal onları evine çağırıyordu. Birlikte dönmeye hazırdılar. Görünmez bağlar, aynı hikayenin parçaları. Herkes aynı anda laboratuvara döndü. Parlak renkler solmaya başladı. Uğultu sessizleşti. Mekan daha parlak ve sıcaktı. Aralarındaki bağ değişmişti.
Sanırım bu deney sadece zaman yolculuğunu değil, birbirimizi de gösterdi.
Ve biraz heyecan kattı tabii.
Nazik bir kahkaha dalgası sessizliği bozdu. Onlar bir ekipti. Onlar bir aileydi. Işık atıp söndü ve kayboldu. Hiç yoktan küçük bir kağıt parçası kondu. Sessiz bir enerji atışı, yeni bir sır. Yolculuk bitmişti. Bağları yeni başlıyordu. Gelecek bilinmezdi ama birlikteydiler. Havada küçük, parlak bir umut vardı. Masada kalan sembol bir sonraki maceranın vaadiydi.